Arkadaşlar parçaları sökmüştüm. Buradalar. Yani özellikle bunları seçtim çünkü bunların üzerinde böyle bir değişik bir kaplama var. Görünen, gözüktüğü gibi. Bunları sıcak suyla, kettle'da ısıttığım sıcak suyla haşlayacağım. Ondan sonra skocumla kazıyacağım.
Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind.
İsterseniz sıcak suda da bekletebilirsiniz. Ben öyle yapacağım.
Heard you in the rain. Will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late.
İlk parçam bu şekilde bitti. Üzerindeki yumuşak dokuyu aldım. Yumuşak dokudan çok az bir eser kaldı. Yani şu an plastiği çözüldü. Şimdi geri kalanlarını da böyle devam edeceğim. Bunu alıyoruz. Bakın nasıl yumuşak dokusu gidiyor. Bakın. Bunu sökmezseniz boya atamazsınız.
Last thing you said. Sorry if it's
Çıkmayanları tırnağımla kazıyorum. Oluyor mu diyenlere biraz daha gösterelim. Ki bunlar kaldı. Önceden boya gelmiş herhalde. O yüzden dolayı gitmiyor. Burada işimiz bitti. Bunları artık alacağım. Diğerkilerin yanına zımpara işlemine geçiyorum. Kedi ve canavar işleri.
Gray, cloudy skies and waves of violent stars. Between these two worlds, you try to find your own. I try to run, try to hide. I needed to survive.
Heard you in the rain. Will you always be there? The last thing you said. Sorry if it's too
Şimdi bu parçaları, özellikle şunları yıkadıktan sonra ilk baş 800'lük zımparayla zımparalayacağım. Sonra 600'lük zımparayla zımparalayacağım. İsterseniz ıslak suyla, isterseniz benim gibi cansille zımparalayabilirsiniz. Ben şöyle kovamı altıma çekeyim. Özellikle şu sivri kısımları ayrı bir zımpara istiyor.
Heard you in the rain. Will you always be there? The last thing you said. Sorry if it's too late.
Çılgın kedi ya. Hayır. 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 Önemli olan çizik çizik olması. Boyanın tutunabilmesi için yüzey açmak. Karantina gününde <laughs> en güzel yapabilecek şey yani. Yoksa bu kadar sakin olmaz. Elimdeki zımpara Kağıdı bitti gibi. Yani şuraları var. Şimdi bunu görmüştünüz. Soyulunca da böyle olduğunu görüyorsunuz. Şunları sökeceğim. Şurada gözüküyor vidaları. Şöyle bir aletim var. Seçeyim içinden hangisi olduğunu. Şu şekilde duruyordu. Şu şekilde de aldık. Bu şekle geldi. Şimdi bunu boyayacağız. Şimdi kapı kolları bu şekilde geliyor. Şurada bir tane pim var. Şunu şöyle açıyoruz. Sonra çevire çevire çıkartıyoruz. Bazılarınki sert. Kapı kolunu yerinden ayırıyoruz. Şimdi şuralarında boya atmaları var. O yüzden dolayı bunları güzel bir zımparalayacağız. Sonra boyayacağız. Şimdi kardeşlerim yine aynı şekilde bunun da açmamız lazım. Hani bu şekilde boyama yapmayın. Şu içindeki gördüğünüz şeyi de çıkartın. Şunu da şu şekilde çıkartabilirsiniz. Arka tarafa döndürün. Şöyle ittirin bunu. Hani açı yaptırın, ittirin. Şu şekilde çıktı. Bu şekilde zımpara çiti yapın. Bu şekilde boyayın, ayrı şekilde boyayın. Yoksa boya şuralara dolar. Burası yapışır. İstemediğimiz bir durum. Kapı kollarını da burada yapıyorum.
Arkadaşlar, parçalarımızı ilk baş skoçla skoçladık. Ondan sonra zımparaladık. Gördüğünüz üzere şöyle bir hal aldı. Şimdi bunların kurumasını bekliyorum. Gri parçalar bu otomatik vitesin topuzu. Şurada otomatik vitesin tuşu. Şöyle rengi bu hale geldi. Şimdi bunları bir güzel boyayacağım. İlk baş gri olanları gri yapacağım. Şunları da gri yapabilirim. Çünkü üst segmentlerde bunlar gri geliyor. Çok hoş duruyor. O yüzden dolayı. Bu da bizim kedi. Bunu da gri yapmayı düşünüyorum. Bu da çok güzel duruyor gri olunca. Biraz daha kurusunlar. Boya işlemine başlayacağım. Bu şekilde dizdim. Dizerken çekmeyi unutmuşum. Şimdi şu şekilde boyamayacağım yerleri maskeleme bandıyla saracağım. Kullandığım sprey boya bu. Şöyle. Şimdi boyamaya başlayacağım. Kenarlardan başlayacağım. Toz toz atacağım.
Toz toz.
Şu şekilde. Fazla akan boyayı aldık.
Birinci kat şu şekilde. Şu şekilde oldu. 15 dakika sonra ikinci katı atacağım. Şimdi ilk kat kurudu. Şimdi ikinci kata geçiyorum. Gördüğünüz üzere ikinci katı da attım. Şu şekilde duruyor. Şimdi üçüncü bir katı daha atacağım. Bakalım. İkinci kat da kurudu. Bu şekilde duruyor. Hani fena sayılmaz. Şöyle. Belki şimdi bir üçüncü kat daha atabilirim. Fena olmadı.
Şimdi boyalarımız bitti. Bu şekilde gayet güzel duruyor. Şimdi böyle akrilik vernik atacağım. Parlak vernik yazıyor şurada. Bunu ben sanayiden aldım. Sanayi sitesinden. 25 liraya. Ama nalburlarda falan daha ucuza bulabilirsiniz. Bayağı da dolu, ha, ağır. İnce bir vernik atacağım, sonra bitireceğim zaten. Sonra gri renge geçeceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar bu şekilde zımparalandı. Ama şimdi bu çift yüzeyli bir şey. Bunu asmam gerekiyor. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Buradan bir tane pencere açacağım. Şu şekilde. İki tanesini bu şekilde asacağım. Bir tanesini de şu şekilde aşağıdan asacağım. Arkasından da pencere açacağım. Bunun yardımıyla. Şimdi size göreceksiniz.
I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Evet, aparatım bu şekilde bitti. Bunları ayrı ayrı boyayacağım şimdi, önlü arkalı bu şekilde. Yaklaşık da yarım saatimi falan aldı. Arkadaşlar bunlar kurumuş. Verniğimizi de atmıştık. Şimdi gri olan parçalara geçeceğim. Bakın. Biraz daha kuruyabilir. Hani çok güzel olmuş. Özellikle şuraları. Hani buraları iyi atamamışım ama şuraları çok istediğim gibi olmuş. Şimdi bunları toplayalım. Gri olanlara geçelim.
It's all about humanity. About humanity. About. It's all about humanity.
Şimdi bunları buraya kaldırdım bu şekilde. Yaptığım aparatı koyayım. Daha düz olan bir yere koyayım. Şu şekilde. Görüyorsunuz. Bunları boyayacağım önlü arkalı.
It's all about humanity.
Bunu kullanıyoruz. Metalik gri.
It's all about humanity.
Elimde gördüğünüz parçanın şuralarında pürüzlükler var. O yüzden dolayı burayı ıslatıp zımpara yapacağım.
It's all about humanity. About humanity.
Sizin de böyle pütürlükler varsa şayet boyaya devam etmeden önce ince zımparayla zımpara atabilirsiniz.
It's all about humanity.
Sökeceğim. Arkadaşlar ben biraz önce onları söktüm, gördünüz. Şöyle gözüküyor. Hani boya dalgalanmaları var. Ve şuralara boya gelmemiş. Yani şöyle yatırıp boyasam daha mantıklıydı. Şimdi şöyle yapacağım. Yine buraları hafif zımparalayacağım. 2000 zımparayla küçük. Şöyle akmış, tutmamış. Bir daha boyayacağım. Arkadaşlar şunlara vernik atacağım. Şu kollara bir kat daha boya atabilirim. Çünkü bazı yerleri boya almamış. Neredeyse bir kutuyu bitirdim ya. Parlak verniğimizi atıyoruz. Görüyorsunuz fena olmadı. Şimdi toplayacağız inşallah yarın. 15-20 dakikaya kurur.